Vardı.
Ha, resim falan.
Çekiyorum ne?
Ben ne yapacağım?
O zaman boyu daha vitrinde.
Bir tane şey alalım.
Boyna değil mi? Kanka çok güzel onlar var ya, ben birkaç pentide var gördüm.
Sana ne kadar fiyatları ipeklerin?
Var kanka.
Bak mesela şu sana gidebilir.
Uzun değil, kısa. Kanka Penti'de de var. Ama tutarları yüksek yani.
500 ipek iyiydi, 500 orijinal ipekse eğer.
Ya ben pek orijinal olduğunu düşünmüyorum ama
Ona güvenebilsem işte.
pek pahalı oluyor çünkü.
Bak biraz daha böyle soft. Yani bir tık daha, onlar çok hareketliydi ya.
Kanka benim bu tarz değil ya.
Yani alınır ama yani öyle bir koleksiyon olacak ki bir tane de böyle olsun diyeceksin.
Kanka
Bunlar ne yiyorlar burada kız?
ben sen şey
Al, al bir tane kanalın sahibini çek diyormuşum. Battal Gazi sırtında iki tane çanta. <laughs> Video olarak. Tamam kanki. <laughs> Dur yakınlaştırma. Gül kozaha. Gümüş kozaha.
Ben de sana arkadaşım olarak kameramı el sallıyorum.
Salla, ben seni çektim aşağıda.
Bu kadar güzel bir kızla karşılaştım.
Tabii canım. İkimizi nasıl çekeceğiz? Kamera dönmüyor ki.
Çevir.
Evet. Yol arkadaşım.
Yol arkadaşım.
Yol arkadaşım, arkadaşım, çok arkadaşım.
Arkadaşım keşke arkadaşım. Hadi kız buraya bakalım.
Kaç gün oldu sayma.